Vallahi geri döndüm almak için. Çünkü arabamız da çıktı. Artık Balıkesir'de bir veteriner kliniğine bırakacağız. Ee, tedavisi tamamlanınca oradan alacağız. Sağ gözünü açamıyor. Yani bu evlat da leishmania da çıkabilir. Kalp kurdu da çıkabilir. Sağ bacağı da hafif aksıyor. Allah aşkına senin bu halinle. Zayıflığına bakın. Şu hala geziyor keneler üzerinde.
Şimdi hepsi dökülecek bunlardan dolayı. Bu buranda da var.
Pire de çok dolu.
Çok fazla.
Pire yumurtası dolu. Resmen şu, şurada falan böyle balon gibi keneler. Kıyamam ya. İyi ki almışım Allah. Ben bunu bıraktım. Tedavisini üstlenen olursa alacağım dedim.
Hı hı.
Ama bir daha geri döndüğümde bulamam diye.
Kıyamadınız.
Kıyamadım, geri döndüm. Yani bir iki yüz üç yüz metre gittim ya da beş yüz metre gittim, geri döndüm.
Şimdi buraya gel bakalım.
Yok, on kilodan fazladır.
Gel.
Evet, çok zayıf ama on kilodan fazladır.
Hadi gel.
Hadi gel.
Gel, seni iyileştireceğiz daha. Yürü bakalım, yürü bakalım. Hop. Evet, dur bakalım, dur bakalım.
on sekiz kilo.
Oo, tahminlerim iyi değil o zaman. Hadi gel. Sizin çok iyi bir vakanız yalnız.
Ettikten sonra e, testlerimize baktıktan sonra komple bir tıraş.
Diğer vakalara göre. Yani işte videoları bir görsün.
Yakından, yakından
Hatta şey iyi olur mu dedim ben. E, Kena, Kenasız'da yıkama iyi olur.
Yıkama şu an
Yıkama e, şöyle yapabiliriz.
daha kötüleri de temizleyebilirim.
E, Önce bence e, yıkamadan ziyade tıraş yapmamız gerekir.
Evet.
Yani bu tüylerin çünkü çok kötü bir tüy yapısı var yani.
Evet. Yok, kötü.
Ama tabii ki anestezi kaldırır mı kaldırmaz mı? O yüzden önce önce şey yapacağız.
on sekiz kilo bu arada.
Önce damar yolu açacağız. Bir kan bakmamız gerekiyor. Hemogramına bakacağız. Biyokimyasına bakacağız. Ay.
Biyokimya pahalı ya. <laughs> Ona bakmayın.
<laughs> Tamam, biyokimya bakmayalım.
<laughs> Hemo, ya hemogramla dörtlü test zaten aynı.
Test bakarsın yeterli zaten. Hemogram yeterli aynen. İşte.
Ayaktayken zayıflığı çok anlaşılmıyordu. Şu haliyle daha net anlaşılıyor.
Evet.
Patilerin büyük. Kilo alırsan, toparlarsan çok güzel olacak.
Çok güzel olur. Bakayım. Aç aç, yakmaz, aç.
Kıyamam.
Aç.
Dörtlü test şu an klinikte yokmuş, yarın gelecek.
Aynen.
Dörtlü testi yarın yapılacak. Yarın mı yoksa pazartesi mi?
Yarına ben bulurum onu.
Ha tamam.
Zeynep basma.
Yani kan parası hastalıklarından bir şey var mı yok mu yarın anlaşılacak.
Şey al al bırak bırak bırak. Tüpü alır mısın?
Ama büyük olasılıkla çıkar değil mi kan parası bunda? Yani dördünden dörtte biri çıkar muhakkak.
Yani ya inşallah çıkmaz. Ken, ama çok kene enfestasyonumuz var.
Bu, bu kadar kene.
O yüzden evet.
Yerlerdeler, ölenler. Yani ölmemişler, hatta geziyorlar.
Bırak sen kolu.
Ya balon olan burada geziyor. Bunlar dökülenlerin bir kısmı.
Ay! O ne kadar büyük.
İşte bunun kanı, emdiği bunun kanı.
Bunun gibi kaç tane öldürdü arkadaş.
Ya aynen.
Geçeyim mi ben?
Ha buyurun. Tedaviye aldığımız evlada e, mola yeri gördük. Geldik. Vallahi burgerdan Whopper aldık. Yesin can gelsin. Patateslerle karıştırdım iyicene. Oh, patatesler de et kokusu geldi. Biz de rahat rahat yolumuza devam edebiliriz. Kuru mamayı çok fazla yiyemedi. Dişlerinde sıkıntı vardı galiba. Çok fazla yiyemedi. İnşallah bu evladı da el birliğiyle hepimiz birlikte iyileştiririz. Aynen, patatesleri bile yiyor.
Yüksek. E, nötrofilimiz düşük. Aynı zamanda lenfositi monositimiz de çok yüksek ama bizim için kan paraziti olma ihtimalinin olması şu R B C dediğimiz right blood cell, yani kırmızı kan hücrelerimiz bayağı düşük.
Hı hı.
Yani genel olarak evet mutlaka aynen dörtlü test yapacağız.
O zaman yarın sabah muhakkak dörtlü test sonucu.
Mutlaka bakmamız gerekiyor. Zaten olma ihtimali çok çok yüksek maalesef bu tablonun karşısında.
<laughs> İnşallah leishmania ile kalp kurdu çıkmaz diyorum ben.
Ee, inşallah, inşallah.
Ya oraya girersen mama yiyemezsin. Girme oraya, gel, gel, gel. Gel. Girme, gel. Gel. Korkma. Korkma, korkma. Gel, ben seni mamaya götüreceğim, gel. Gel, gel. Gel. Hadi ye bakalım. Korkma. Bıraktım bebeğin de sol gözünde sıkıntı var. Sol gözü bayağı çapaklanmış. Dur bakalım. Bir dakika, gözüne bir bakabilir miyim? Of of of. Ben bunu da tedaviye alıyorum. Bunu da bırakmayacağım. Işık açısından dolayı görünmüyor gözü ama gözü masmavi. Mavileşmiş. Biz bu evladı da aldık tedaviye. Bir şey yapılacağı anda tedirgin oluyorsun.
İştahında bir sıkıntı yok bu arada. Bu arada piresi var üzerinde geziniyor.
Evet, onlar normal.
Normal. Çöplüğe atılanlar da gayet normal.
Karnımızda hafif bir ağrı var. Biraz da şişlik var. Kafa sürekli böyle mi?
Kocaman kuru var. Yok.
Değil.
Yani çok da dikkatli bakmadık açıkçası.
Gözlerin temiz. Tamam, dur bakalım, burada gözlerini temizleyelim.
Gözü mavi.
Ama bakacağım şimdi, temizleyeyim hemen.
Bu arada orada on iki ya da on dört tane daha bebek var. Bir tanesinin videosunu göstereceğim size.
Tamam. Dur bakalım. İkisini de temizleyelim gözleri.
Cesaret edip onu alamadım. Onun gözünde akıntı yok ama bir gözü, sağ gözü tamamen masmaviydi.
Yani terk edilmelerini yorum yapmak istemiyorum ama
Yok, anneleri var. Anneleri vardı. Muhtemelen e, anne hamile olarak oraya atılmış.
tabii ki doğdu. Büyük gelişimi sağlayamadı açlıktan.
Olabilir.
Çok kötü olmuş göz. Bir testte, floresan testiyle gözün gör-, görme yetisi olup olmadığına bakacağım. Kornea hasarı var yüzde doksan.
İnş-, İnşallah yoktur ya. Burada da sıkıntı <laughs> göz hocası yok. İstanbul'da Murat Hoca var.
Ha, bizim hocalarımız var Balıkesir'den.
Var mı burada? Ha.
Evet, Balıkesir'den geliyorlar.
İyi, Allah razı olsun.
Bakayım. Aç bakalım, aç bakalım. Şöyle gözümüzün içinde bir yeşillik var. Şimdi yıkama işlemini gerçekleştireceğim gözü.
İnşallah görme yetisini kaybetmemiş olsun. Kıyamam, sesi de çıkmıyor ya.
O da iyileşmek için burada olduğunu fark.
<laughs> İnşallah.
Korneamızda hasar var.
Hadi ya.
Bir saniye. O kadar bakımsız kalmış ki gözler. Aç bakalım anneciğim. Aç bakalım bir daha.
Evet. Şöyle yeşilliği görüyor muyuz?
Ben çok algılayamıyorum. Ha, gördüm şimdi. Peki o ameliyatla düzelebilecek bir şey mi yoksa?
Şimdi şöyle. E, göz korneasında hasar olduğu zaman kortizon dediğimiz bir damla var. Onu asla kullanmıyoruz.
Ha.
Onun yerine eczaneden beşeri alabileceğiniz Bepanthen Plus'ın göz formu var. Ondan size söyleyeceğim. Gözde hala bir tepki var. Yani tepki veriyor göz.
Evet. Güzel.